Gaziantep'in önemli tarihi değerlerinden Kendirli Kilisesi binasına kapılarını artık eğitimine açtı.
Bir süre önce restorasyonu tamamlanan Asırlık Kilise, Türk Arkeoloji ve Kültürel Miras Enstitüsü'nün eğitim merkezi oldu. Tarihi Kendirli Kilisesi'nde ilk olarak sivil toplum kuruluşu temsilcileri ve kamu çalışanları için eğitim programı düzenlendi.
Bu binada araştırmacılar Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın şu ana değin gün yüzüne çıkmamış 1 milyon 400 binlik kazı arşivine dijital olarak ulaşabilecekler.
Proje Kültür ve Turizm Bakanlığı'yla Gaziantep Büyükşehir Belediyesi ortaklığında Avrupa Birliği'nin desteğiyle yürütülüyor. Bu kapsamda enstitüde Türkiye ve Avrupa'dan 430 bilim, kültür ve sanat insanı görev alacak. Kültür ve Turizm Bakanlığı'nın 50 bin kitaplık arşivine dijital olarak ulaşılabilecek. Arkeometri Laboratuvarı'nda farklı eğitim programları düzenlenecek.
Gaziantep 5 antik kenti olan bir şehir. Bunların potansiyelinin ortaya çıkartılmasına da önemli katkı sunacak.
Türk Arkeoloji ve Kültürel Miras Enstitüsü çalışmalarının bölgenin turizm potansiyeline de katkı yapması bekleniyor.